Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Apache'mizin, 180'lik Apache'mizin hava filtresini değiştireceğiz. Bilmeyen arkadaşlar öğrensinler diye çekiyoruz videomuzu. Yaklaşalım. Şurada bir vidamız var. Bizimkisi düşmüştü. Bir tane öyle uyduruktan bir vida taktık. Şurada dişlerimiz var. Onları çekince geliyor. Şuradaki vidamız da düşmüş. Oraya bir ara vida uydurup takmak lazım.
Anlatsana işte ya.
Motorun yağ hava filtresine basmış. Şuradan da belli oluyor zaten. İçi de yağlanmıştır muhtemelen. Neden olur bu? Sıkıştırmışız. Sıkıştırmadan dolayı yağ basmış. Şu şekilde çıkartıyoruz. Orijinal hava filtresi. Mümkün olduğunca orijinal veya orijinale yakın malzeme kullanmaya çalışıyorum. Ömürleri daha uzun oluyor. Size de tavsiye ederim. Ama aralarında çok fark varsa orijinal olmayanı alın. Evet, motorun üstünden çıkan orijinal hava filtresi bu. Yaklaşık 37.000 kilometredir bunu kullanıyoruz. Bayağı da eskidi. Hava tutup tutup koyduk. Bunu da şeyden aldım. TVS bayinden aldım. Bu şekilde verdi. İlk defa görüyorum böyle hava filtresinde zaten ben. Bakalım takacağız, kullanacağız. Nasıl olacak göreceğiz. Şu içini biraz temizleyelim.
Dur dur ya.
Evet, içindeki yağı bezle temizleyelim. Zaten basmış ama çok da basmamış. Şu üstündeki yağı da alalım.
Pazarlığa geliyorlar değil mi?
Kısmen temizlendi.
Söktüğümüz gibi takıyoruz. İşlemimizi tamamlıyoruz. Basit, kendiniz yapabilirsiniz. Sol kapakta hava filtresi. Sağ kapak zaten anahtarla açılıyor. Orada da aküyü görebilirsiniz. Koltuk açma halatı da sağ kapağın arkasında bulunuyor. Bilmeyenleriniz için söyleyeyim. Orayı çektiğiniz zaman koltuk atıyor, çıkıyor. Motorunu sıfır aldıysanız altında da anahtar takımı ve tornavida vardır. Çöp. Söktüğümüz şekilde oturtacağız. Şurada bir tane şey var. İki tarafta girme yerleri var böyle. Artık atları neyse bilmiyorum. Onları oturtup şu şekilde işlemimizi tamamlıyoruz. Hava filtremizi de taktık. Alayım anahtarı. Çalışıyor, bir sıkıntısı yok. Bakalım bu hava filtresi nasıl? Ben de ilk defa görüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler.